Hey ufak arabalar, artık eve dönme vakti geldi. Hadi buraya gelin. Sizi saymam gerek.
Birlikte küçük kamyona arabaları saymasına yardım edelim. Bir, iki, üç, dört,
Eminim ki beş tane ufak arabamız vardı. Bir tanesini unutmuş olabilir miyiz?
beş, bir, iki, üç, dört, beş.
Evet, şimdi bütün arabalar burada. Artık gidebiliriz.